bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünya tarihi değişti. Mısır ve İsrail, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter'ın arabuluculuğunda Camp David'de buluştu. Bu, Orta Doğu'da barış için atılan büyük bir adımdı. Camp David Anlaşmaları, Arap-İsrail çatışmasının çözümüne yönelik en önemli girişimlerden biriydi. Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat ve İsrail Başbakanı Menahem Begin, barışı sağlamayı hedefledi. Anlaşmalar iki noktaya odaklandı. Mısır, İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi oldu. Ayrıca İsrail, Sina Yarımadası'ndan çekileceğini taahhüt etti. Amerika Birleşik Devletleri bu süreçte arabulucuydu. Anlaşmanın amacı Orta Doğu'da uzun vadeli barıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda imzalanan Mısır-İsrail Barış Antlaşması, bölgeye diplomatik denge getirdi ve dünya siyasetinde önemli bir yer edindi. Camp David, sadece bir anlaşma değil, barışın mümkün olduğunu gösteren bir dönüm noktasıydı.